Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Esma binti Ebubekir radıyallahu anha. Hazreti Ayşe ile baba bir kardeş olan Esma binti Ebubekir, hicretten 27 yıl önce 595 yılında Mekke'de dünyaya geldi. Annesi, İslam davetinin daha sonra kabul eden Kuteyle binti Abdüluzza'ydı. Esma, babası Hazreti Ebubekir vasıtasıyla ilk Müslüman olanlar arasında yer alıyordu. Hayatının sonraki kısımlarında Zübeyir bin Avvam'la evlenmiş ve ondan Abdullah, Urve, Münzir, Asım ve Muhacir adlarında 5 erkek, Hatice Kübra, Ümmül Hasan ve Ayşe adlarında 3 kız çocuğu dünyaya getirmişti. Esma binti Ebubekir'e iki kuşaklı manasına gelen Zâtü'n-nitâkayn ünvanı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından verilmişti. Resul-i Ekrem, hicret emrini alır almaz Mekke ahalisinin dinlenmeye çekildiği öğle sıcağında Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın evine gitti. Allah Resulü en yakın dostuna o gece hicret etme kararını verdiğini ve yanına yol arkadaşı olarak da kendisini seçtiğini açıkladı. Hemen yol hazırlığına başlayan iki hanım sahabi Esma ve Ayşe deriden bir torbaya azık koyup bir kırbaya da su doldurdular. Ancak kapların ağızlarını bağlamak için bir ip bulamayınca Esma babasının teklifi üzerine belindeki kuşağı yani nitakı çıkarıp ikiye böldü. Bir parçasıyla azık torbasının, diğer parçasıyla da su tulumunun ağzını bağladı. Bundan son derece memnun olan Allah Resulü'nün Allah bu kuşağının karşılığında cennette sana iki kuşak versin diye dua etmesinin ardından Esma binti Ebubekir o günden itibaren Zâtü'n-nitâkayn yani iki kuşaklı ünvanıyla anılmaya başlandı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Ebubekir radıyallahu anh evden ayrıldıktan sonra aralarında Ebu Cehil'in de bulunduğu Kureyşli bir grup eve gelerek Esma binti Ebubekir'e babasının nerede olduğunu sordu. Onun bilmiyorum diye cevap vermesi üzerine Ebu Cehil küpelerini yere savuracak kadar şiddetli bir şekilde tokat vurdu.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'le dostu Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Medine'ye ulaştıktan bir müddet sonra Mekke'ye adam göndererek her iki ailenin de orada kalan fertlerini Medine'ye getirttiler. Bu sırada hamile olan Esma çetin bir yolculuktan sonra Küba'ya vardıklarında Abdullah bin Zübeyir'i dünyaya getirmiş, muhacirlerin Medine'de doğan bu ilk çocuğu Müslümanları çok sevindirmişti. Zira Yahudilerin Medine'ye göç eden Müslümanlara büyü yaptıkları ve bir daha çocuklarının olmayacağı, böylece nesillerinin tükeneceği yolunda yaptıkları kara propagandanın Abdullah bin Zübeyir'in doğumu üzerine asılsız olduğu ortaya çıkmıştı. Esma binti Ebubekir sık sık kocası Zübeyir'in kendisine sert davranmasından şikayet ediyordu. Ama Hazreti Ebubekir kızına her fırsatta sabırlı olmasını telkin ediyordu. Yalnız zaman zaman çalkantılı bir şekilde devam eden bu izdivaç, Esma binti Ebubekir 50 yaşlarında 8 çocuk annesiyken son buldu. Esma, Hakk'ın rahmetine kavuşuncaya kadar bir daha hiç evlenmedi ve oğlu Abdullah'ın yanında kaldı. Esma binti Ebubekir, siyaset sahnesinde ön planda olmamasına rağmen, halife kızı, halife annesi ve kocasının etkin rol oynaması nedeniyle kendisini tamamen siyaset sahnesinden soyutlayamamıştır. Nitekim Haccac karşısında yenilgiye uğramak üzere olan Abdullah'a, "Evladım, şerefinle yaşa, izzetinle öl. Fakat kesinlikle esir düşme. Sen kendin daha iyi bilirsin. Eğer doğru yolda olduğuna ve ona davet ettiğine inanıyorsan, yolunda devam et. Çünkü bütün taraftarların bu uğurda öldü. Beni Ümeyye oğullarının boynunla oynamalarına izin verme. Şayet bütün bunları dünya için yapıyorsan, sen ne kötü bir kulsun. Bu takdirde kendini de birlikte çarpıştıklarını da helak ettin demektir. Ancak doğru yolda olduğunu, fakat taraftarlarının desteğini çekmesi yüzünden zayıf düştüğünü mazeret olarak ileri sürüyorsan, bu ne hür insanların ne de din ehlinin yapacağı bir iştir. Allah aşkına, dünyada daha ne kadar kalacaksın? Bu durumda ölüm daha güzeldir diye öğüt vermişti. Abdullah'ın öldürülüp çarmıha gerilmesinden sonra Haccac'ın Esma'ya gelerek, "Anacığım, size Emirül Müminin adına geldim. Bir ihtiyacınız var mı?" diye sorması üzerine, "Önce ben senin değil, şu kazığın ucunda sallananın annesiyim. Hiçbir ihtiyacım da yok. Fakat bekle, sana Allah Resulü'nden işittiğim bir hadisi nakledeyim. Resul-i Ekrem, Sakif kabilesinden bir yalancı, bir de bozguncu çıkacaktır buyurmuştu. Gördük ki yalancı Muhtar es-Sakafi'dir. Bozguncu da sensin demişti.
Esma binti Ebubekir radıyallahu anha, babası, dedesi, oğlu ve kocası sahabi olan nadir şahsiyetlerden birisiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme çok yakın olan bir aileye mensup bulunduğu için, İslamiyet'i en iyi anlayan ve yorumlayanların hemen hemen ilk sıralarında yer almaktaydı. Hicretin ilk yıllarında mali sıkıntı içinde olan ailesinin bir tek at ile evlerine yaklaşık 5 kilometre uzaklıkta Allah Resulü'nün ikta ettiği bir hurma bahçesi dışında hiçbir varlığı yoktu. Maddi bakımdan zor günler geçirse de oğlu Abdullah, annesi Esma ile teyzesi Ayşe kadar cömert bir insan görmediğini, teyzesinin eline geçen şeyleri biriktirip belli bir miktara ulaştıktan sonra dağıttığını, annesinin ise eline geçeni ertesi güne bırakmadan hemen verdiğini söylemişti. Bir gün evde vereceği bir sadakayı ararken Allah Resulü ziyaretine gelmiş, onun bu durumunu görünce sayma, sonra Allah da sana sayarak verir demişti. Cahiliye devrinde babasından boşanan ve yıllar sonra kendisini ziyarete gelen annesi Kuteyle'yi, Müslüman olmadığı zannıyla evine almak istememesi nedeniyle Esma binti Ebu Bekir'in durumu Hazreti Peygamber'e anlatılması üzerine Mümtehine suresinin Allah, din uğrunda sizinle savaşmayan ve sizi yurtlarınızdan çıkarmayan kimselere iyilik etmenizi ve onlara karşı adil davranmanızı yasaklamaz. Doğrusu Allah adil olanları sever mealindeki ayeti nazil oldu. İlk Müslümanlardan olmasının yanı sıra Resul-i Ekrem'e çok yakın bir aile çevresinin içinde yer alması ve uzun bir ömür sürmesi nedeniyle zengin bir ilmi birikime sahip olan Esma binti Ebubekir radıyallahu anha, Hicretin 73. yılında oğlunun ölümünün ardından birkaç gün sonra Mekke'de vefat etti. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.